Moleküller için anlaması en kolay serbestlik dereceleri ötelemelerden gelen üç boyutlu bir uzay düşüneceğim. Bunlar ideal gaz olduğunu düşündüğüm için üç boyutlu uzayda hareket edecekler. İşte X, Y, Z diyelim. Ve tek bir moleküle bakayım. Böyle acayip bir molekül olsun. Bu acayip molekül ne yapacak? Bir yerlere doğru gidecek. Dolayısıyla tek bir molekül için enerjiyi yazarsam eğer, buna kinetik enerji diyeceğim. Ne olacak? İşte o molekülün kütlesi çarpı Vx kare artı 1 bölü 2 Vy kare artı 1 bölü 2 m Vz kare olacak. Burada gördüğünüz gibi 3 serbestlik derece, 3 tane birbirinden bağımsız terim var. Buradan bana 3 serbestlik derecesi gelecek. Peki, derecesi. Basitçe böyle. Şimdi burada M dediğiniz şey ne? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi dedim ki moleküller farklı bir yapıda olabilir. Diyelim ki bir tane garip bir molekül aldım. Bilmiyorum ne molekülü olduğunu. Su alayım hadi. Bildiğim bir şey olsun. Su molekülü aldım. Şimdi ne yapacağım? Burada hidrojenler vardı. Burada oksijen vardı. İşte şu ikisi arasındaki açıda 102,5 derece miydi? Neydi? Öyle bir şey. Bu benim su molekülü. Bunun hareketini düşünürken hareketinin kütle merkezinin hareketi olarak düşünüyorum. Yani bu komple giderken bu güzel molekül, bunun işte kütle merkezi neresiyse orasının hareketine bakıyorum. Merkezinin hareketi. Dolayısıyla benim burada dediğim M de buradaki farklı moleküllerin kütlelerinin toplamı olacak. Burada ne olacak mesela? M O olacak artı iki tane M H olacak. Bu örnek için. Başka bir şey olsaydı işte toplam kütle neyse o olacaktı. Dolayısıyla bu öteleme hareketine baktığım zaman ne denir? Şöyle diyebilirim. Ne diyeyim? Unutmayayım bir şey de. Öteleme hareketi Molekülün iç yapısından bağımsız. Yapısından bağımsız her molekül için aralarında tekrar söylersem etkileşim yok tabii moleküllerin. İdeal gaz için bakacağım. İç yapısından bağımsız. Dolayısıyla molekülün içinde iki atom mu var, tek atom mu var? Yoksa işte 45 tane atom bir araya gelmiş de molekül olmuş. Bundan bağımsız olarak 3 tane serbestlik derecesine sahip olacak. Dolayısıyla bunlar klasik dediğim için de eş bölüşüm teoremine bakarsam bu E kinetiğin bir molekül için E kinetik bana 3 tane serbestlik derecem olduğu için 3 bölü 2 K Boltzmann T verecek. Ve dediğim gibi bu 3 bölü 2 KT kinetik enerjiden gelen bütün moleküller için aynı olacak farklı yapıdaki. Şimdi eğer n tane molekül alırsam ne olacak? İşte bu su buharı, seyrek su buharı aldım. Bu n tane adam hep beraber gezip dolaşacaklar. Birbirlerinden ayrı ayrı. Yani çarpışacaklar ama başka da bir şey olmayacak. N tane varsa her biri için işte 3 tane serbestlik derecesinde 3 n tane gelecek. O zaman n molekül alırsam bu kinetik dediğim kinetik enerjinin toplam kinetik enerjiden gelen katkı 3 bölü 2 N K Boltzmann T olacak. Dediğim gibi bu ötelemeden alakalıydı.